Evet, aşıkların aşk odu ile vücutlarını nasıl dağladıklarını, aşkullah, muhabbetullah ve muhabbeti Resulillah ile nasıl ağladıklarını, cemali ilahi nuruna nasıl pervane olduklarını, o nurun etrafında sema ve devran ederken nasıl nur ile dolduklarını görmeden, aşıkların sırlarına ermeden, devrana girmeden bu gerçekleri ne benim anlatmaya ne de senin anlamaya gücümüz yetmez. Öyleyse gel devrana gir ve Allah de. Allah diyenlerin mahrum kalmadıklarını, mahzun olmadıklarını elbette duymuşsundur. Aşk ile Allah de ki sen de mahrum kalmayasın, mahzun olmayasın, bigane bulunmayasın. Şeyhülislam ve Müftiyül Enam Ebu Suud Efendi Rahimehullah'ın bir fetvasında devran aşk ehline helaldir buyurduğunu ve bu mevzuda fetva verdiğini duymadın mı? Aşıkların zikir ve tevhid esnasında sema ve devran ederlerken onları bigane nazarlarla seyredenlerin gönüllerinden dervişler oynadılar veya dervişler raks ettiler diye geçirmelerinin ve böyle düşünmelerinin bile zikrullahı oyuna veya raksa benzetmelerinden yahut böyle bir müşahede ve müteala zafiyetine cüret etmelerinden ötürü çok büyük bir günaha girdikleri ehli tahkik indinde malum ve müsellemdir. Zikrullah'ı ve zikrullah esnasındaki sema ve devranı oyuna benzetmek, cimaı zina ile gazayı katli nefs ile eşit tutmak gibi çok ağır ve affolunmaz bir suçtur. Gerçi cima ile zina ve gaza ile katli nefs fiil bakımından aynı gibi görünürlerse de mana ve mahiyetleri tamamen ayrı ve değişiktir. Böyle bir teşbihin Allahü Teala katında da çok büyük bir vebal olduğu muhakkak ve aşikardır. Allahu Sübhanehu ve Teala Hazretleri Kur'an-ı Azim'inde "Feveylül lil kasiyeti kulubuhum min zikrillah" buyurmuştur. Meali münifi şudur: yazıklar olsun, en şiddetli azaplarla azap olsun o kimselere ki Allahü Teala'nın zikrini işittiklerinde, Allahü Teala'yı zikredenlerin hallerini gördüklerinde kalplerinde kasavet ve sıkıntı hasıl olur. Kalpleri kaskatı olur ve daralır. Müminlerin zikirlerini de oyuna teşbih edenler işte bu gafillerdir. Zira kafirlerle münafıklar Kur'an-ı Kerim'in okunmasını veya zikrullah yapılmasını duydukları zaman küfürleri, nifakları ve hüsranları artar. Böyle bir kalp sıkıntısına ve darlığına düştükleri için de zikre iştirak edemezler ve üstelik zikrullah'ta bulunanlara sırt çevirirler. Zavallılar bilmezler ve düşünmezler ki zikri ilahiden yüz çevirenlerin dünya ve ahiretleri harap ve akıbetleri berbat olur. Bazı gafil ve cahil kişiler de inat ve hasetlerinden ötürü dervişlerin zikirlerine muhaliftirler. Acaba hiç akıllarına gelmez mi ki zikri ilahiden yüz çevirenler ya kafirlerdir veya münafıklardır. Zerre kadar akılları olsa bu inat ve hasedi terk ederler, kafirler ve münafıklarla eşit olmaktan kurtulurlar, nefislerini veyl cehennemine atmazlar.
Yukarıda sunduğumuz ayet-i kerimede birçok hadis-i şerifte tevhide ve zikrullah'a muhalif olanların, tevhid ve zikir ehline taarruz ve tecavüz edenlerin, onları dilleri ile kırıp incitenlerin münafık oldukları beyan ve ilan buyurulmuştur. Kıyamet günü herkes dünya hayatında iktisap ettiği ünvanı ile huzuru ilahiye çağrılacaklardır. Zikir ehlinin aleyhinde bulunanlar da münafıklar güruhu ile davet olunacaklarını, çok pişman olacaklarını, fakat bu pişmanlıklarının kendilerine hiçbir yarar sağlamayacağını nasıl akıl edemezler? Zira aklı başında, vicdanı ve sağduyusu yerinde olan bir kimse, Hak Teâlâ'nın Üskürullâhe zikran kesira ayeti celilesi ile zat-ı uluhiyetinin çok çok zikredilmesini ve zikre devam olunmasını emri ferman buyurmuş olduğunu nasıl unutabilir? Kendileri bu emri celil-i ilahi yerine getiremiyorlarsa bile bu emri ilahiye sadakatle uyarak zikredenlere ne cesaretle mani olmak hakkını kendilerinde bulabilirler? Allah-u Zülcelal vel Kemal Hazretlerini çok çok ve devamlı olarak zikreden aşıklara, sofilere ve fukarâ-i dervişana muhabbet etmelidir ki Server-i Alem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretleri bir hadisi şeriflerinde el mer'u me'a men ahabbe, yani kişi sevdiğiyle beraberdir buyurmuşlardır. Yarın vuku'u muhakkak ve mukadder olan kıyamet gününde Allahü Teala'nın sevdiği ve Allahü Teala'yı seven aşıklar ve sadıklarla beraber olabilmeyi arzulayan, onlara sevgi ve muhabbet beslemelidir. Hiçbir zaman unutulmamalıdır ki Allahü Teala'yı sevenlere muhabbet bizzat Allahu Sübhanehu ve Teala Hazretlerine muhabbettir. Onu sevmektir. Böyle olunca da birazcık aklı olanların aşıklara muhabbet etmeleri lazımdır. Defalardır tekrarlıyoruz. Allahü Teala'yı çok çok ve devamlı olarak zikredenler Allahü Teala'nın sevgilileridir. Biz fani ve aciz birer mahluk iken sevdiklerimizi korur ve kollarız da yerlerin ve göklerin, yerlerle gökler arasında bilinen ve bilinmeyen, görünen ve görünmeyen alemlerin Rabbi sevdiği kulunu koruyup kollamaz mı? Onu sevenleri sevmez mi? Allahü Teala'nın sevdiklerini sevenleri Mevla-i Müteal Hazretleri sevdikleriyle haşreder. Ey aşık! Tevhidin ikramını dilersen, sarayı vahdete girmek istersen, cemal-i la yezali görmeyi özlersen, sıdk ile la ilahe illallah de. Tevhid et, tevhide devam et. Allahü Teala tevhid edeni asla mahrum bırakmaz. Unutma ki sen yoksun, o var. Eğer kendine varlık izafe edersen, dünya ve ahirette Hak Teala ile aranızda hicap olur. Şu halde varlığını terk eyle ve ara yerdeki perdeyi yırt. Varlık, benlik ve enaniyet davasına kapılan şeytan olur. Şeytan gibi olur.
Zikir ve tevhidi tergip ve teşvik eden bunca ayat-ı beyinat ve bunca ahadisi nebeviye gözler önünde dururken, nice ulema, meşayih ve piran zikrullahı vird edinmiş bulunurken, milyonlarca ve hatta milyarlarca aşıkın bu fani alemde gece gündüz, sabah akşam, her zaman ve her yerde zikir ve tevhid ile sayılı nefeslerini gerçek manada değerlendirdikleri bilinirken, zikredenlere dahleden, onları fiilen ve kavlen kıran ve inciten gafiller, yarın mahşer yerinde yaptıkları bu büyük hatayı anlayacaklar ve çok pişman olacaklar, saç ve sakallarını yolacaklar ama bu gecikmiş nedametin kendilerine hiçbir faydası olmayacaktır. Evliyaullah'a haset eden gafillerle o hasetçilerin sözlerine aldanarak zikir ehlini tenkit ve hatta tahkire yeltenen cahiller de aynı azaba uğrayacaklar ve cezayı sezalarını mutlaka bulacaklardır. Bu gibilerden uzak durmak Allahü Teala'ya yakın olmaktır. Sözüm ona okumuş fakat okuduğundan hiçbir şey anlayamamış gafillere ve cahillere ve onlara tabi olan biçarelere hidayet dilemekten gayrı elden ne gelir? Kudret elinden vahdet şarabını içmeyen, aşk yolunda can ve baştan geçmeyen, akla karayı seçmeyen ve bütün bunların tabii ve zaruri neticesi olarak da aşkı ilahiden habersiz, aşk yolunda rehbersiz kalan nasipsizler, zikir ve tevhidden zevk ve haz duyabilirler mi? Kaldı ki bu güruhun tasallut ve tecavüzleri de kendi nefislerine racidir. Herhangi bir konuda yapılan tenkit Allah için olursa belki makbul ve muteber olabilir. Oysa ferman-ı ilahiye ve emri peygamberiye aykırı olarak yapılan tenkitler nefsin ve şeytanın ihvasından mütevellit bulunduğundan Allahü Teala da onları elbette bu niyetlerine göre cezalandıracaktır. Yalnız biz her halükarda hakkı tavsiye edenlerden olduğumuz için kendilerini uyarıyoruz. Bu gibi hasetçiler ve inkarcılar ölüm kendilerine erişmeden hakka tövbe ve istiğfar etmelidirler. Tövbe ve istiğfarla da yetinmemeli, bu çirkin sıfatlarını terk etmelidirler. Bunun yolu ve çaresi de bir alimi Rabbani ve mürşidi samedani bulmaları, o mübarek zat-ı şerifin elini tutmaları, tam bir teslimiyetle ona teslim olmaları ve o arifi billah'tan hak ve hakikati öğrenmelidirler. Allahu Zülcelal vel Kemal Hazretleri cümlemizi affı mağfiretiyle şad ve sevdiği kullar meyanında isimlerimizi yad buyursun. El gurur yemne'us sürur buyurulmuştur. Bu sebeple gurura kapılanlardan, bu kötü hallerinden kurtulabilmek için bütün malumatını hatırından çıkarıp atmalı, testisinde bulunan bulanık suyu dökmeli, kalp aynalarını hasetten, kinden, buğzdan, riyadan arındırmalı, suri olan bütün nakışları silmeli, ilm-i ledünne aşina olabilmenin çarelerini ve yollarını aramalı, tevhid nurları ile nurlanmalı, sema ve devran ile şuurlanmalı, aşkullah ile sürurlanmalı, mearifi ilahiyeye ve esrar-ı sübhaniyeye talip, zikir ve tevhide ragıp olmalıdır. Bu takdirde sıbgatullah ile boyanmaları, gaflet uykusundan uyanmaları mümkün ve muhtemeldir.
İşte o zaman halis ve kamil birer mümin olurlar ve aşıkların sırlarına onlar da mazhar bulunurlar. Matluplarını görmeye ve maksutlarının rızasına ermeye hak kazanırlar.